Örümcek çocuk yokken şu oyundan da biraz ben oynayayım bakayım ya. Öğrenebilmiş miyim? İnşallah öğrenmişimdir. <laughs> Ulan savaş işleri benim işim. Savaş oyunu benim işim. Ne yapacağız burada acaba? Şöyle parmağıyla şuradan kartlar alıp atıyordu örümcek çocuk. Ulan var ya, Karambar Kamyoncular Derneği'nde arkadaşlar olacak. Dalacağız biz bu meydana. Meydan er görecek, yiğit görecek. Kılıçlar, kalkanlar havada uçuşacak. Lan ne oldu benim? Benim oradan bir tane bir yer düştü gibi. Benim kalenin biri düştü gibi. Örümcek çocuk. Oğlum neredesin lan? Düşman saldırıyor bak. Kaleler bir bir düşüyor, koş.
Oh Recep abi geldim. Okuldan yeni geldim.
Oğlum.
Dur Recep abi çantamı falan koyayım, üstümü değiştireyim geliyorum.
Lan geldi oğlum. Aha. Merhaba diyor. Anıl Dünya çapında yorum yapmış. Kardeşim Allah razı olsun, sana bir kalp gönderiyorum. <laughs> Lan örümcek çocuk dur lan, kafama vurma lan. Lan oğlum çocuk çocuk bak beni.
Recep abi bak kılıç getirdim sana.
Ya ben bu oyunu öğrenin öğrenemedim ama nasıl oynayayım bir baksana, bir yorum yapsana. Ne yapıyorum şu anda?
Bakayım, çok kötü oynuyorsun.
Niye ne niye kötü oynuyorum ki?
Oynuyorsun işte, kötü oynuyorsun.
İzle bakayım bu e...
Ne yapacağını bilmiyorsun.
Bak sen sadece yorum yap. Bugün hiç karışma. Teknik bilgi de verme bana, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Bak bugün madara edeceğim düşmanı.
Hadi susuyorum.
Madara madara.
Çok güzel madara ediyorsun.
Niye? Kötü bir şey mi yapıyorum ben burada? <laughs> Ulan gene sol tarafımdaki kaleyi yıktılar la. Lan nasıl düşman lan bunlar? Hain düşmanlar.
Kendine niye ok atıyorsun Recep abi?
Ben kendime ok mu atıyorum?
Evet.
Saçmalama oğlum, ne oku la?
Attın az önce.
Yanlışlıkla giden çarpmıştır ya, ne yapayım ben ben?
Giden gitmiştir diyorsun.
Evet. Oo, ateş, ateş atıyor lan adam bana.
Gitti ya. Ateş atıyor arkadaşlar.
Ateş atıyor. Vay şerefsiz. Lan şurada mangal yaksaydık onu atsaydın bari, onu yaksaydın. Gerizekalı aptal herif.
<laughs> Recep abi benim bir tuvaletim var.
Ulan sav.
Ben tuvalete gideceğim.
Lan şu savaşın da bir adabı olur kardeşim ya. Bak bak. Adam habire üstüme bir ok atıyor ya. Ben niye atamıyorum ok? Bak. Gene ateş attı. Allah Allah.
Ateş atmak.
Ulan tabi o zamanlar tüfek yok. Tüfek olmayınca adam demek böyle ateşi yakıyor, böyle atıyor üstümüze.
Tüfek ne ya?
Vay. Düşman üç tane taç aldı. Maçı bitirdi. Baksana örümcek. Ben ne yapmışım?
Adam seni ezmiş ezmiş.
Ama yeneceğim ben. O adamı yeneceğim. Merak etme sen, dur. Goblin Stadyumundayız.
Evet. Bu defa da ben atacağım bakayım ateşi. Al lan. Bak bak bak. Nasıl atıyorum bak. Ana kendi kafama atmışım.
Sen niye kendi kafana atıyorsun?
<laughs> Ben kendi kafama attım lan. Bak adam gene atıyor bana. Arkadaş kafama kafama atıyorlar ya. Bak sol tarafta bir tane dev var. Habire bana bu yumruk atıyor. Allah'ın sana. Bunların hangisi daha iyi hangisi kötü hiç anlamıyorum ki. Ulan örümcek biraz yardım etsene. Biraz akıl fikir ver kardeşim.
E taktik ver deme, taktik verme demiştin.
Doğru. Taktik ver dememiştim değil mi? Ver demiş miydim? Ne demiştim? Ne dememiştim ya? Ulan var ya. O kılıcı alacaktım. Oraya inecektim. Hepinizi şişleyecektim. Ama gel gör ki bu bir oyun. Gerçek alemde karşıma bir çıkar mısınız? O zaman görürsünüz dünyanın kaç bucak olduğunu. Er meydanını görürsünüz o zaman. Bak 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 bak. Orada bir tane ata binmiş. Deyyus bana oraya saldırıyor. Deyyus seni. Gel lan buraya gel gel. Gel. İndirin lan şunu attan goblinler. İndirin şunu. Al. Ana. Ulan adamlar bizi öldürdü ya. Aha bir tane de ben öldürdüm lan. Örümcek çocuk bak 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 bak. Sağ kallelerini aldım.
Vay güzel öldürmüşsün.
<laughs> Oo, ikinciyi de aldım.
Vay ikinciyi de öldürdün.
Bakalım.
Kendine ateş attın ama. <laughs> Kendine ateş atıyor.
Kendimi...
Kendine at.
Vay dur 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 dur.
Oo adam aldı.
Adam aldı.
Evet. Sen hayır sen aldın adamı.
Ben mi aldım?
Evet.
Yaşasın. Yaşasın.
Kazandın.
Name'yi tokatladım. Name diye bir arkadaşımız vardı. Bunu tokatladım arkadaşlar.
Ço Recep abi. Recep abi.
Lan örümcek nasıl hakladım ama. Gördün mü?
Gördüm gördüm görmez olur muyum? Adam böyle ça çok bam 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 ça diyor.
Bırak, bırak, bırak. Var ya oyunun mantığını yavaş yavaş kavramaya başladım, tamam mı? Şu aşağıdaki kartları gönderiyorsun oraya. Orada ama hangi adam hangi ne işe yarıyor tam çözemedim onu. Şimdi bugün senden fazla taktik almadan kendi kafama göre öğrenebilirsem öğreneceğim. <laughs> Lan dur, kafama vurma kafama. Kafama vurduğum zaman geri zekalı oluyorum ha. Aha adam bana saldırıyor. Pekka diye birini gönderdim oraya. Ana adamlar benim tacımı aldı ya. Kralın biri gitti la. Örümcek.
Aynen. Yok onlar kuleler. Taş kulesi var.
Tamam taç kulesi ama gitti işte biri yani değil mi?
Aynen. Yazıyor. Dur bir annemin telefonu çalıyor.
Tamam bak sen hadi bakayım. Alın lan size alın. Alın lan. Ulan mesaj göndermeyin. Tam mesaj gönderecek zamanım kardeşim ya.
Adamlar habire saldırıyor bize. Biz niye saldıramıyoruz ya? Anlamıyorum ki. Hem havadan hem karadan bize saldırıyor. Bak bak adamlar bizim de dev indirdiler. Vay anasını lan. Köprüyü geçtiler, saldırıyorlar. Örümcek. Örümcek yetiş kardeşim la. Örümcek yetiş yetiş. Bir şeyler yap. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu dev bozuntusu gene geldi. Lan küçücük adam orada, onu ne yapacağız?
Geldim geldim geldim.
Aa, ikinciyi de aldılar. Bak bir şey diyeceğim. Şu aşağısı tam dolması gerekiyor değil mi benim?
Neyi?
Şu aşağıdaki şey var ya, iksir çubuğu. Tam dolunca mı ben atıyorum buradan kartları?
Yo. Mesela bak yedi tane olmuş ya. Mesela yedinin ya mesela on.
Ha, üsttekiler böyle e, şeffaf gör, yani renkli gözükünce doluyor, gönderebiliyorum değil mi?
Evet.
Vay geri zekalıyım ben ya. Harbi geri zekalıyım ha. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Adamlar daldılar lan bize. Daldılar bize, daldılar. Gelin lan, gelin gelin. Hepiniz beraber gelin hepiniz.
Adam seninle dalga geçiyor.
Bak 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 işaret.
Gülüyor adam.
O işareti nasıl yapıyor? Nereden yapıyorsun onu?
Nokta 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 var ya şurada.
Evet.
Oraya çıkıyorsun, orada emojiler var.
Tamam, bir dahaki oyunlarda öyle yapacağım. Ulan var ya.
Adam sana gülüyor.
Anladı benim aptalca oynadığımı. Dur bakalım bu defa. Bu defa bunların hepsini haklamaya çalış.
Kendine yine ok atıyor.
Ya ben hayatımda oyun oynamamışım. Hayatım direksiyonun başında geçmiş.
Ya he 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 he.
Hayatım, hayatım anlamadığım kadarıyla zor şartlarda, karlı yollarda, buzlu yollarda dans ederek geçti.
Dans ederek
Böyle kamyonla vesaire. Ulan inanamazsın var ya böyle ben bu oyunları... Bak adam yıldırım atıyor lan bize. Gerizekalıya bak, oradan mahvetti lan, yaktı lan, kül etti lan bizi. Bak bu defa yalnız bundan sonra bu adamla işimiz var ha. Bu adamı tokatlayacağım ben. Örümcek. Arkadan da böyle kedi gibi gülme.
adam, aa, ilk defa ok atmayı öğrendim.
Bak öğrendim işte artık, yavaş yavaş öğreniyorum. Bak ortadaki kral çıkarttı şimdi bize ateş edecek bak.
O kadar uzaktan ateş edemez bir kere.
Ona bir kafa atarım havada, o ateş topunu havada böyle kafayla indiririm bak. Bak şimdi. Bak şimdi gönderiyorum. <laughs> Geliyor geliyor.
Ya ona göndermeyecektin ya.
Hop.
Hadi goblinler hadi indir onu, indir onu, indir onu kardeşim, indir onu. İndir onu. Ha, gidip geçtik lan köprüyü bak, alacağız şimdi orayı bak, alacağız. Sağ tarafını alacağız düşmanın. Düşmanın sağ tarafını alacağız. Tabi biz.
İnşallah hadi.
Oklar doldu lan niyet.
Bak yine kendine ok atıyor ya.
Vay anasını sayın seyirciler ya. Aa, kardeşim bu kafam döndü ya böyle anlayamadım. Örümcek. Örümcek yavru. Kart seçilmedi son altmış saniye. Bakalım altmış saniyede kim kimi tokatlayacak bakalım. İzle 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 bak izle. Son tokat benden gelecek.
Hadi saldır baba sal.
Son aa, sağ tarafı aldım. Sağ tarafı aldım.
Recep baba, Recep baba.
Hadi. Hadi. Recep Baba şimdi alacak hadi.
Haydi Recep, haydi Recep amca. Recep amca, Recep amca.
Geliyor geliyor. Hop.
Hadi Recep amca, hadi Recep amca, hadi.
<laughs> Bak bak nasıl sağlı sollu yumruk atıyorum bak. <laughs> Oley.
Oley, aldık.
Oley. Ortada. Şimdi kral alacağız. Kral alacağız. Son otuz saniye.
Alıyoruz kralı, aldık.
Aldık.
Çak.
<laughs> Çak. Örümcek çocuk. Nasıl madar ettim adamı gördün mü?
Aynen aynen gördüm.
<laughs> Bak bundan sonra hep tokatlarım.
Tamam, bu kadarlık yeter. Bu kadar.
Tamam.